Merhaba arkadaşlar. Bugün önce makinenin e, full otomatik, yani Karasimsek makinemizin full otomatik versiyonu tanıtacağız. E, makinemiz slimdir. Aynı makinenin kalınlığı da mevcuttur. E, şu şekilde yine e, makinemiz burada kontrolleri. Şu makinemizin burada kontrolleri. E, açma kapama, start düğmemiz, e, hazne motorunun e, start ve e, devir ayarı diyelim. Burada da e, şeyimiz var. E, makaron haznemiz ve e, makinemizin diğer otomatik kontrolleri de buradadır. Şu düğmemiz e, tek basımlarda kullanılmaktadır. E, şöyle açık hatta bir tane, yani tek bastık. Tek sarımlar içindir. Makaronlu tek sarımlar. Şayet e, elde sarım yapacaksak şu düğmeyi kullanacağız. Bu düğmeyi kullanacağız. Yani şu şekilde atıyorum bozuk makaronlarımız var. Ee, onları bu şekilde taktık. Ee, biraz daha, biraz. Bu şekilde dolumlarını yapabiliriz. Zaten Kara Şimşek'in biliyor, bilen bilir. Dolumları çok güzeldir. Ee, bu makine e, üç nokta elli sekiz, yani dört dakikada bir karton sarmakta. Şöyle ben denemelik e, şu birkaç tane e, koydum. E, makaronum Insrak, tütünüm de Insrak Blue. Şöyle işte elimde olan makaronlardan birkaç tane denemelik size e, video çekmek için. Yine sıkılık gevşeklik ayarımızı buradan porttan da yapabiliyoruz. Şu şekilde arkadan da yapabiliyoruz. Şurada e, otomatik full otomatiğe döner. Şöyle full otomatikten bir iki tane. Sadece müdahale etmemiz gereken yerler. Şurada tütün kaldığında sıfır fren. Olayımız budur arkadaşlar. Biraz önce ben makaron e, motorunu çalıştırmayı unutmuşum. Ondan kaynaklı bir şey. Yoksa sıfır fire veriyor makinemiz. Problemsiz. E, Insrak e, ve buna benzer. İşte Watson'dur falan bütün şeyleri sarıyor. Makaronları sarıyor. Gördüğünüz gibi hepsinin ucu da Başı da. Yani siz işte e, tütününüzü nizami bir şekilde, benim tavsiyem de zaten şu şekillerde, şu aralarda motor hizasında tuttuğumuz sürece ve hız motorunda sabit bir hızla çalıştırdığımızda e, sarmış olduğumuz sigaraların hepsinin sıkılığı aynı olacaktır. Tütünün nemini ayarlarsak düzgün bir şekilde. En önemli bu makinelerde dikkat etmemiz gereken şey tütünün nemini ayarlamak. Makinemizi şöyle bir geniş açıdan alayım. Şu şekilde görüldüğü gibi. Makine budur arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun.